Kanka gel. iki A F K. Gidelim de spike alak bari amına.
Spike bende.
Kanka gel çabuk koş. Sol at spike'ı bize at bari. Beyler maçı satıyor bunlarla.
Spike düştü.
Orospu evladı burada saklanmış.
Spike bende.
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
Spike düştü.
Son on saniye.
Kanka on saniye kaldı. Ananı sikeyim. Sola da yok.
Kanka satıyorlar.
Tek tabanca.
Replesenize ikisini de.
Ben oyalayayım adamları.
Aha cengaverler döndü.
Kaç.
Oğlum bunlar nasıl bir şey lan? Bir de mekanlarına geçiyorlar bak.
Salaklar ya. Bu elalarda işte bu yüzden çıkamıyorlar. Replesene ikisini de. Anasını siktiklerim.
Ok at bak orada mı diye bak bakayım. Okunu at bir şey yap. Amına götüne mi sokacaksın okuları?
<laughs>
İleriyi
Bak bak.
Bir götüne.
tarıyorum.
Ya tipe bak.
Avuçlarım kaşınıyor. Hadi başlayalım artık.
Orospu çocuğu aldı.
Ne oldu Phoenix Sova göt oldunuz.
Gösterme lan.
Spike ya seve seve ya da sike
Yakacak bizi orospu çocuğu. Seyirciler.
Şey kır, duvarı kır, duvarı çabuk kır, duvarı.
Hop. Aha da. Aha da.
Demokraside çaresi gelir mi?
Sage yarrağı ye. Geldi gene piçler, dikkat edin.
Reyna Reyna.
Oğlum. Aha.
Aa, ayıp ediyorsun ha. Gel burada sıkıştır. Hop. Aha. Aha. Özür dilerim ya. Ananı sikeyim. Vay bacının amcına koyaydım.
Çok ok.
Orospu çocukları ya. Oğlum araya alıp öldürüyorlar ya. Orospu çocukları. Bana saldırıyorlar ya. Şu orospu çocuğumla. Bu sefer beni bak bu sefer beni yarrağımı sıkıştırırsınız. Bak gördün mü bak yarrağımı sıkıştırırsınız.
Bu senin için kardeşim.
A few moments later.
Sıkıştırdım.
Aa Allah ananı sikeyim. E, bana can ver.
Lan o kapıyı açma, ananı sikerim.
Dolduruyorum.
Çok yok.
Salın amına koyayım ya.
Bir düşman kaldı.
Bir daha.
At onu da orospu çocuğu ya.
Evet.
Sana kupa.
Ya kanka uzaklaştır şunları şuradan ya.
<laughs>
Gelin orospu çocukları. Gelin oğullarım. Devam edin. Koş koş koş. Aa Sage'i sıkıştır. Bak tam kenarda.
Bariyer kuruldu.
Hepsine çok vurdum.
Orospu çocuğu seni. Orospu çocuğu seni. Orospu çocuğu seni.
Sage'i iptal ettiler. Sage'i iptal ettiler.
Ayak.
Gördün mü? Sage'i öldürüyor. Orospu çocuğu ya.
Oğlum oynasana salak çözüyor.
Vurma vurma.
La oğlum. Oğlum çok kötüsün ya.
Bir düşman kaldı.
Vallahi çok kötüsün ya. İğrenç insansın.
Oynasalar oynarlar ha bu kişiler. Buradan da döndürürüz bak.
Sonra hepsi uçacak.
Ha onların anasını sikeyim oynayalım.
Ne, niye böyle yapıyorsunuz kanka? Bir anlatın. Ne yaptık biz size? İlk, ilk elden.
Tamam yiyeyim ben seni
Ya amına koyayım. Beyler nerede yaşıyorsunuz la? Oğlum Ankara'ya gelin de sizi döveyim la.
Oğlum hadi lan Allah için şuradan bir çevirsenize. Bir oynayın da bir görek lan. He? Gel yiyeyim taşlarını. Hop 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 löp löp löp.
Ne oğlum ne bunlar?
Sage yesene.
Niye yiyeyim oğlum ben bunları var ya gerçek hayatta görsem siker atarım amına koyayım.
Aa gel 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 gel.
Kanka yapma işte ya. Amına lütfen bak yedim taşlarını da. Ya karnınızı sikeyim.
Oğlum seni gerçek hayatta görsem var ya harbi sikerim amına koyayım. Allah döveceğim şimdi ikisini de.
Bunları harbi teke tek çıkacaksın, analarını sikeceksin.
Oğlum ne teke teke iki ve bir atarım lan ben bunlarla.
Met
Kanka iki beş boyum var, yüz otuz kiloyum, öyle bir şey düşün.
Bodyguard'ım benim amına koyayım, şakasız bak. Geldiler.
Oğlum sen harbi nerede yaşıyorsun lan?
Teçhizat lazım.
Savaş mı yaşıyor? Amına kodumun köylüsü. Hadi la köylü yürü. Köylü. Sova sana diyorum la köylü. kırk kilo adam bana burada laf yapıyor. Ya oğlum git lan.
Sen annen taşaklarımı yesin. Orospu çocuğu sen.